Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte kazandırio uygulamasında telefon numaramı nasıl silebilirim? Hemen bu soruya yanıt vereceğiz. Pepsi Cola tüketici ve müşteri hattı 0850 281 44 99 veya elektronik posta adresi var. info@pepsijoyicecek.com.tr, yani PepsiCo altında biliyorsunuz kazandırio uygulaması. Kazandırio uygulamasının yetkilileriyle iletişime geçmeniz gerekiyor. Yetkililerle iletişime geçtiğinizde kazandırio uygulamasındaki telefon numarası, kayıtlı telefon numarasının sistemden silinmesi talebinde bulunuyorsunuz. Onlar ya hesabınızı komple silecek ya da telefon numaranızı silecek. Bu şekilde yapacaktır. Kazandırio uygulamasına telefon numarası, e-posta ile vesaire ile giriş yapabiliyorsunuz. Telefon numaranızı eğer üye olduysanız dediğimiz gibi bu adımları takip etmeniz yeterli olacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.